Oo Selahattin Hocam, hayırdır, ne yapıyorsunuz burada?
Ha, duydum ki sen geliyormuşsun. Arif sever gevrek, ben de koydum buraya levrek.
Evet.
Hangi?
Gevrek, gevrek, levrek.
Selahattin Hocam hangi balıktı o?
Oğlum anlamıyor musun ulan? Anlamıyor. Ulan anlamıyor. Bu da balık abi, nesi bu?
Sen oyuncu musun, balıkçı mısın?
Ben balıkçıyım. Oyunculuğu filan bıraktım. Kardeş diyorum ki bak, gevrek, gevrek, levrek, anla. Neymiş? Levrekmiş. Bu neymiş?
Levrek balığı.
Barbun. Peki.
Hocam bu mekanın adı nedir?
Burası herkesin bildiği ve özellikle geldiği Haliç İskele Restoran, balık restoran.
Ha, bu arada çok özel bir özelliği var. Alkolsüzdü, aile mekanı.
Aynen, ben de kız arkadaşımı aldım. Güzel nezih bir mekanda. Afiyetli Selahattin hocamın elleriyle çok güzel levrekle ve gevrek bir balıkla burada yemek yemeye.
Az sonra yiyeceğim onu.
Buradayız.
Herkesi bekleriz.
Bekleriz.
Buradayız. Alkolsüz dedim size. Hey!
Haliç İskele Balık. Balıkçı oğlum.
On numara balık, Haliç balıkta. Herkesi bekleriz.